Merhabalar, bugün 24 Ocak Çarşamba. Sabah TYT sınavım vardı. TYT sınavından çıktım. Eve geldim, TYT fizik çalışmaya başladım. Basınç ve yani basınç vardı. Gaz basıncı, katı sıvı gaz basıncı, onlara çalıştım. Üstüne soru çözdüm bayağı bir. Yani burada 8 test civarı vardı. Yani bu yetmedi. Bir tane de konu tarama testi vardı. Onu çözdüm. Ondan sonra bir tane matematik denemesi attım. Matematik denemesi bir yanlış bir boş geldi. Yani yanlışlarda şu ilk sayfada hep yanlışım çıkıyor nedense, bilmiyorum yani. Hızlı çözdüğümden de olabilir. Bir tane de boş vardı. O da hani fazla iyi bir soru. Biraz çember bilgisi falan gerekiyor. Problemle karıştırmışlar ama iyi geldi bu sefer. Bir de Türkçeden noktalama işaretleri baktım. Dil bilgim benim bayağı kötü. Evet 5 test falan çözdüm. Bugünlük bu kadar çözdüm yani. Sınav olduğu günler bu kadar çözemiyorum ama bu hafta artık sınavlarım bitti. Daha çok sınav olmayacak. Muhtemelen daha uzun süreli, uzun tempolu çalışmayı düşünüyorum ben de. İyi çalışmalar, kolay gelsin.